Değerli arkadaşlarım, bu dersimizde Delphi 2009'u nasıl kurulduğumuzu göstereceğiz. Bu kurulumla sayesinde cracklemeyi ve normal olarak nasıl çalışması gerektiyse onlara nasıl yaptığımızı sırayla göstereceğiz. Burada görüyorsunuz CD'yi taktık biz. İçerisinde crack klasörümüz var. Gördüğünüz gibi serialımız var. Burada bakın, serialımız dursun şu kenarda. Hemen burada ana klasörde isterseniz burada hemen install dosyası var. İsterseniz bunu çalıştırabilirsiniz. İsterseniz sağ tıklayıp bakın burada sağ tıklayalım. İsterseniz otomatik kullanış diyebilirsiniz. Buradan install aynısı çalışıyor bakın gördüğünüz gibi. Buradan Delphi ve C++ Builder 2009 var. İsterseniz aşağıdakini dokümantasyon var. Buradan önce biz ne yapalım? Delphi'yi kurmak için hemen üsttekini seçtik. Dil olarak bakın diğer seçeneklerimiz yok zaten. Hemen next diyorum. C++ Builder biz kurmayacağız. Sadece bize Delphi lazım. Evet, burada seçeneklerimiz gelecek az sonra. Evet, next diyoruz yine burada. Burada sözleşmeyi kabul etmek zorundasın. Burada uzun bir sözleşme var. Tabii siz okuyabilirsiniz arkadaşlar. Evet, burada hemen şirket adı ve kuruluş adını yazabilirsiniz. Burada serial istiyor. Serialımız buradaydı hatırlarsanız. Hemen kopyala yapıştır yapıyorum. Yapıştır. Yine dördüncü haneye gidiyoruz. İkinci hemen 5 haneli yanılmazsam. Ona geldik. Evet, sırayla devam ediyoruz. C Builder'ı kuracağım. İsterseniz kurmayabilirsiniz. Hadi kuralım diyelim. Devam edelim. Evet, burada next diyoruz. BD komponentleri. O da lazım olacak size. Bu da database'imiz lazım. VCL dediğimiz web kuruluşları lazım. Kod korumaları vesaire hepsi var burada. VCL lazım diyor. Evet. Bütün kullanıcılar için mi yoksa sadece benim için mi soruyor. Ben de hepsini seçiyorum. Herkes kullansın diye. Yani açılacak yeni hesaplara da geçerli. Evet. Next diyorum. Ve şu an kurulumumuz başlayacak. Bu kurulumumuz biraz uzun. Dolayısıyla değerli arkadaşlar, ben şu an kaydı durduruyorum. Kayıt aşamasında tekrar devam edeceğiz. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bakın şu an Reports dediğimiz uygulaması geldi. Yani raporlama kısmında lazım olacak bu. Bunu da kuralım. Sözleşmeyi kabul ediyorum. Evet. Masa üstüne link koysun. Evet, bir tane.
Evet, tamam. Bu da tamam. Güncelleme yapmasın diyorum ve gördüğünüz gibi uygulamamız bitti. İsterseniz buradan install Aware Express, bunu daha sonra da lazım olacak. Niye lazım olacak arkadaşlar? Bu uygulamamızla setup oluşturma işini yapacağız. Ama şu an için çok da acil değil. İsterseniz zaten next next de kuruluyor. Herhangi bir problemimiz yok. Şimdi değerli arkadaşlarımız, burada hemen bakın, buradan hemen Code Red Studio 2009 diye bir uygulama geliyor. Gördüğünüz gibi buradan Delphi 2009'u çalıştırabilirsiniz. Ben crack kısmına gidiyorum hemen buradan. Patch'i alıyorum buradan ve ikisini alıyorum. Bir de bunu alabilirim. Kopya diyorum. Önce buraya götürüyorum ve Program Files'taki CodeGear Rad Studio 6.0 bunun altındaki buraya yapıştırayım önce, yedek olsun burada. Ve burada bin klasörü var. Bunu da yedeğini alıyorum ben. Şöyle yapıyorum. Kontrol tuşuna basıp çoğalttım önce. Şimdi geldim arkadaşlar, buradaki şu dosyalarımızı, az önce aldığımız dosyaları bunu şimdi bin'in içine yapıştırıyorum. Kolay olsun diye. Bunu atlıyorum. Şu an lazım değil. Bir deneyelim. Kopyalayalım isterseniz bunu hemen kopyaladık. Bakın hemen çalışıyor. Burada hemen bir şey lazım değil burada. 2009 burada hemen burada bakın remove, pardon. Burada ne lazım bize? Evet, Delphi 2009, Delphi 2009. Şunu seçiyoruz arkadaşlar. Don't load Association Net Crop yüklemiyoruz. Ondan sonra remote Delphi lisans check, remove check etmesin. Evet. OK diyorum. OK ver C'yi çalıştır diyorum. Evet dedim. Bakalım. Şu an hepsi güzel çalıştı. Bir de patch dosyamız vardı. Aslında patch'e pek gerek yok ama patch. Evet, patch ediyorum. Bakın kendisi hemen olup olmadığını şuradan görün. Tarihe göre yaparsanız bakın buradan hemen burada en son tarih olduğunu görürsünüz. Bunun hatta yedeğini de aldığını görürsünüz. Şöyle görelim. Şöyle gördük. Evet, gördük arkadaşlar. Şimdi BDS derseniz arkadaşlar, bakın BDS derseniz bakın kendisinin de buradan hemen bir tane bak dosyasının oluştuğunu görürsünüz. Evet değerli arkadaşlarım. Şimdi BDS'yi çalıştırıyorum tekrar. Hiçbir problem olmadan normal çalıştırıyor. BDS dediğimiz Delphi'miz yani. Bakın buradan hemen bir tane çalıştıran örnek içinde bir tane form açıyorum. Basit anlamda hemen bir tane buton sürükleyelim. Ve buradan run ediyorum. Ya da F9'a basabilirim. Evet, gördüğünüz gibi uygulamamız çalıştı. Herhangi bir problemimiz yok. Bu şekilde kurulumu tamamlamış oldum. Arkadaşlar, güzel günlerde görüşmek üzere. İyi günler diliyorum arkadaşlar.